Bugün Black Friday. Kara Cuma. Alışveriş için herkes yollarda. Çok kalabalık. Biz de Sephora'ya geldik Duru'yla. Kapatıcı mı bakacaksın? Nars. Nars kuyruğu var değil mi? Must haves. Yaklaşabilirsin belki. %50 indirim.
Bunların indirim olduğuna emin miyiz?
Bunlar da indirim ama %50 selected products falan diyor ama bilmiyorum.
Ne?
%50 selected, bak şurada bakayım 45'miş 31 oldu falan diyor mesela. Bazılarında var.
Şaka mı?
Ne yazık ki öyle.
O da minisi olsa minisini de alırım da yok.
Benefitler bitmiş.
Aa bak Charlotte. Charlotte burada bir yerde var ama nerede bilmiyorum.
O niye orada hakikaten? Bazılarında %50 off var. Fiyatlar üstünde yazıyor. Umarım görünüyordur. Bulabildin mi bir şey?
Şöyle bir şey var. Kontür şeysi. Kontür shaping. Şey olabilir, indirim olabilir. Saç yağı.
Nerede? Ha. Moroccan Oil mu diyorsun? Bir bakalım ona. Excuse me.
Tabii ki de yok.
Var işte. Ha, indirim mi yok?
Ya bunlar body oil'lar da var. Şunlar da yok. Ha, yok.
Şu çok güzel bir şey.
Bu mu bu mu?
Kullandım ben.
Light. Bu light.
Hayır, şu. Normal olandan almıştım.
Yerini değiştirmişim.
Bak burada K18 diye bir şey var. Best seller diyor. Saç için. Eline sürmeseydin.
Uf.
Şey yapacaksın. Çıkart muhakkak. Ben bu markayı bilmiyorum Duru. Sen biliyor musun?
Hangisi?
Şampuanları iyi mi?
Hiçbir fikrim yok. İlk defa görüyorum.
Ben de.
Bu yoktu ya biz ilk geldiğimizde.
Çılgın bir sıra var. Kuyruk şuradan filan başlıyor. Acayip bir kuyruk var. Bir bakayım. Aa, rengi çok güzel. Parlatıcı. 26 ve 24 dolar. Duru bunlar da güzel. Şu maskelerden mi alsak?
Hı?
Bu iki şampuan arasında bir karar vereceğim. Bir tanesi bu. Diğeri de Moroccan Oil. Buradaki standta. Hydration, Moisture Repair. Bu extra volume olan. Değişik çeşitleri var. Şöyle gösterirsem belki daha iyi gözükür. Burada Shark'ın ürünleri epey iyi satıyor.
Rujlar 40 dolar. Ödeme yapılıyor. Biraz sonra çıkacağız. Bu sırada birkaç bir şey daha göstereyim size. Mesela Tilbury Charlotte'ın 37 dolara böyle bir Mini Gloss Lips Duo 25. Bu da 20 dolar. Bir ruj bir kalem. Çıkıyoruz. İnanılmaz kuyruk var. Dehşet bir kalabalık var ve çıkıyoruz. Thank you. Oley! Başardınız. <laughs> Nefis biberi.
Yazmıyor işte. Ne bileyim. Buy one get one free.
İnanılmaz güzel bereler.
Hayır. Buy three, get one free.
Aglar. Ve korkunç bir tablo burada da. <laughs> O kadar kalabalık ki.
Bu nasıl?
Pahalı verdim ben. Fiyatları ne?
Güzel ya. Baksana. <gasps> İnanılmaz güzel.
Have a great day, sir. Welcome in, guys.
Bu da çok güzel.
Bak işte bizim şeyden aldım. 15 dolar aldım.
Anne 98 dolarlık şeye %10 indirim gelmiş. Çok teşekkür ederim.
Uhu.
Siz bir şey beğendiniz mi? Çok güzeldi.
Sana doğum günü hediyesi alalım Umut.
Aldınız ya artık.
<laughs> Aldınız ya. Bir tane daha alalım. Bakayım.
Ne kadardır acaba?
Of, harika gerçekten.
112
Aa, harika bir şapka. Uf, çok güzel.
Ben
<laughs> Yakışmış.
Burada off var mı?
Alışverişe devam ediyoruz.
Burada indirim olduğuna emin miyiz?
Kara Cuma'nın niye Kara Cuma olduğunu anlıyoruz böyle. <laughs>
Anne.
Bayağı iyi. <laughs>
Ama buradaki gustosuzlar anlamaz.
Çok güzel.
<laughs> %10
Renkler, kumaşlar, nefis.
Nasıl?
Çok güzel. <laughs>
Olsam mı ya?
Bunlar acayip tatlı. Tatlış.
Burada aşırı fazla kullanılıyor çünkü bunlardan.
Hoş geldin. <laughs>
Anne gel gidelim.
Ay çok güzel bir dükkan. Tam benlik.
İstediğin kitabı alıp bir kahve iç. Bir götür.
Evet, eski günler. Seattle'da çok giderdik, değil mi? Barnes and Noble.
Dur bak, bu şey üzerlerinde şeyler yazıyor. Konular yazıyor.
Bunu ikinci görüşüm galiba alacağım.
Bir bakalım sen biyoloji kitabını bulabilecek misin?
Çok acıktık. Artık bir şeyler yememiz lazım.